Bakımlı erkek olarak nasıl vücut kıllarımızı alabiliriz? Çoğu erkek bu konuyu konuşmaya veya birisini sormaya çekiniyor. Neden olduğunu anlamıyor. Bu kişisel bir tercihtir aslında. Örneğin vücut geliştirme ile ilgileniyorsunuzdur. Kıllarınızın kaslarınızı kapatmasını, daha hatlı gözükmesini engeller. Veya diğer spor dalı olan yüzme ile ilgileniyorsunuzdur. Sürekli havuzda olacağınız için almanız gerekir. Veya da hiçbir spor ile ilgilenmiyorsunuzdur. Temiz, bakımlı olmak istiyorsunuzdur. Çünkü biz erkekler bu videoyu izleyen herkes kendisine sorabilir. Karşı cinse temiz, bakımlı olmasına önem veriyor musunuz? Çoğu kişi tabii ki de evet önem veriyorum diyecek. Çok basit kuraldır arkadaşlar. Karşı taraftan ne bekliyorsanız siz de o şekilde davranmalısınız. Peki biz erkekler vücut kıllarımızı nasıl almalıyız? En acısız, en pratik şekilde bu bakımı nasıl sağlayabiliriz? Şimdi sizlere bu konuyu detaylı bir şekilde ele alacağım. Ben kendime kullandığım yöntemi en sona sakladım. Çünkü bunu bilenden çok bilmeyen sayısı çok fazla. En acılı yöntemden en acısız pratik yönteme doğru hazırsanız gidelim. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hadi videoya geçelim. Birinci yöntem epilatör. Epilatörü genelde kadınlar çok tercih eder. Acı eşiği yüksek oldukları için pratiktir. Ama biz erkeklerle kıl kökleri biraz daha sert ve yoğun olduğu için kullanmamız zorlaşıyor. Bunu evde annesinden, kız kardeşinden görüp deneyen illaki olmuştur. Hatta bunu Şafak Sezer'in sahnesinden de hatırlıyoruz. Ben denedim. Acı eşiğim benim çok düşük. Sizin yüksekse yapabilirsiniz. İkinci yöntem ağda. Ağda herkes tarafından korkulan ve herkesin bir kere de olsa denediği bir yöntemdir. Denemeyen varsa denemesin. Kıl köklerini evet kökten alıyor. Uzun süre çıkmamasını sağlıyor ama bu yöntem biraz çileli arkadaşlar. Acı eşiğiniz yine yüksekse deneyebilirsiniz. Ben denemiyorum. Üçüncü yöntem jilet. Jilet herkesin kılları almak dediğinde aklına gelen bir yöntemdir. Ama bu yöntem zararı biraz ciddi sanki. Tıraş bıçağı kullanımında tüyler kesildiği yerden deri altına girmeye ve uzamaya meyilli olur. Bu da kıl köklerinde iltihaplanmalara ve şişmelere yol açar. Hatta tıraş olan erkeklerde dikkat etmişsinizdir. Boyun kısımlarında böyle kırmızı kırmızı noktacıklar olur. Bunun sebebi de kıl köklerinin çıkış şekline göre değil, tersine kesilmesinden kaynaklanan bir durumdur. Burada kıl köklerinin uzamasını ancak en doğru siz bilirsiniz. Hangi yöne doğru çıkıyorlarsa o yöne doğru tıraş bıçağını kullanmalısınız. Dördüncü yöntem tüy dökücü kremler. Tüy dökücü kremler en kolay yöntemlerden birisi ama çok yoğun kıllara sahipseniz bu da işe yaramayabilir. O yüzden bir sonraki anlatacağım yöntem en sağlıklısı olacaktır. Çok yoğun kıllara sahip değilseniz bunu vücudunuzdaki bölgeye sürüp 15-20 dakika beklemeniz yeterli olacaktır. Daha sonrasında bol suyla bu bölgeyi yıkayabilirsiniz. Altıncı yöntem epilasyon. Epilasyon işi biraz teferruatlı arkadaşlar. Yaptırdığınız yer, sizin bu plana sadık kalmanız çok önemli. Benim epilasyonda tek sevmediğim konu epilasyon yapılan bölgeye öncesinden jilet vurma. Burada önemli konu şu. Epilasyon yapılacak bölgede sarı böyle kıl değil tüy olan yerleri de kestiğinizde artık hayırlı olsun, tüy değil kıl olmaya başladım. Ve bu seans konusunda da bana mı denk geldi bilmiyorum. Etrafımdaki çoğu erkek ben dahil epilasyondan mutlu ayrılamadı. Ben tavsiye etmiyorum. Cebinizden kayıp, zamanınızdan kayıp. Ben ticarete çevrilen bir konuyu doğru bulmuyorum arkadaşlar. Sizler doğru buluyorsanız gidebilirsiniz. Ama sizin fikrinize kalmış yine dediğim gibi. Ve geldik benim kullandığım son iki yönteme. Altıncı yöntem tıraş makinesi. En sağlıklısı budur arkadaşlar. Tahriş yapmaz, vücutta kırmızı kırmızı noktalar bırakmaz. Direkt kesip gündelik hayatımıza devam edebiliyoruz. Epilasyona gideceğim de güneşte kalma, spora gitme, yazın seans olmaz, kıl mı döktürüyoruz, böbrek taşı mı belli değil. Bu yüzden al eline makineyi, Aşağıya bunun linkini de koyacağım. Gayet ucuz, verimli, fiyat performans mis gibi. Sıfır gibi kesiyor zaten. Ne gerek var? Yedinci yöntem hamam otu tozu. Beyler bunu yaptığınızda dünyaya yeni gelmiş gibi hissedeceksiniz. Bu hamam otu tozu zamanında bana arkadaşım önermişti. Bağımlısı oldum. Siz de bağımlı olmayın. Aman dikkat edin. Bunun kullanımı çok basit. Bir kaba döküyorsunuz. Üzerine sıcak suyu döküyorsunuz. Ama yavaş yavaş dökün. Çünkü dökerken karıştırın biraz. Daha sonrasında istediğiniz bölgeye sürüyorsunuz. Ben genital bölgeye önermiyorum. Bilginiz olsun ve göğüs ucuna sürmekten de kaçının. Yani göğsünüze uygularken göğüs ucuna aman gelmesin. Benim denk geldi bir iki gün böyle hissetmedim. O yüzden biraz sancılı bir süreç. Bunlara dikkat edersek istediğimiz bölgede süper bir sonuç alıyoruz. Bu konulara dikkat ettikten sonra mükemmel sonuç alabiliyorsunuz dediğim gibi. Sürdüğünüz bölgeye 1-2 dakika bekliyorsunuz. Hatta 1-2 dakika saymanıza gerek yok. Kuruduğu gibi hemen yıkayabilirsiniz. Bu tozu kullanırken cam, kapı, pencere açmayı da unutmayın. Bu söylediğim konulara dikkat edip uygulayın. Hiçbir sorun kalmaz arkadaşlar. Mis gibi daha anadan doğma böyle mis gibi cildiniz olacak. Böyle bir iki ay idare edersiniz. Bir iki ay içerisinde çıkar zaten. Ondan sonra tekrardan yaparsınız. Yani epilasyonmuş falan. Bunlar hep yeni sezonun türemiş olduğu hikaye. Eskiden epilasyon mu varmış arkadaşlar? Ama o tozunu sürüyorlarmış. Mis gibi tertemiz. Yani son zamanlarda çıkan tamamen ticarete döndürülen bir konu olduğu için ben önermiyorum. Sizler gitmek istiyorsanız bu sizin kişisel tercihiniz. Paranız çoksa gidebilirsiniz. Ben sizlere bu yöntemleri anlatıyorum. Sizlerin daha iyi bir şekilde en azından hayal satmıyorum. Sizler de benim kullandığım yöntemleri yaparak gayet iyi bir verimli sonuç alacaksınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve yorumlar kısmına da bir sonraki videolarda hangi konuyla ilgili video çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Diğer videolarda görüşmek üzere.